İstanbul'da askerlik yapan askerin birisi o gece izine evine gelmiş ve annesine, "Bu gece deprem olmazsa başka hiçbir zaman olmaz" demiş. Sebep olarak ise komutanların bir önceki gün Kur'an-ı Kerim'i yırtıp içkili alem yaptıklarını söylemiş. O gece yıldızlar bir başkaydı. Çoğu insanın anlattığı sanki elimi uzatsam yıldızları tutacak gibiydim. Hiç o kadar yıldızı bir arada yeryüzüne o kadar yakın görmemiştim. Hiç elektrik olmamasına rağmen her yeri fazlasıyla aydınlatıyordu. Denizden çok büyük bir ateş topu yükselmiş. Bunu bizzat gören bir arkadaşım vardı. Söylediğine göre deniz ortadan ikiye ayrıldı, içinden ateş fışkırdı ve çok büyük bir aydınlıkla deniz geri kapandı. Birkaç saniye bekledikten sonra deprem başladı. Enkazdan dört gün sonra çıkan bir çocuğa su ikram etmişler. Çocuk, "Su ve yemek ihtiyacım yok. Yaşlı bir amca bana su da yemek de verdi," demiş. O gece bayanın birisi, doğum için eşiyle beraber bir taksiyle hastahaneye gidiyorlarmış. Taksi tam Eyüp şehitliğinden geçerken doğum sancıları tutan bayan kafasını sağa sola çevirmeye başlamış. İşte tam bu sırada bayanın gözü şehitliğe ilişmiş. Bayan gördüğü manzara karşısında dona kalmış. Bütün şehitler kabirlerinden kalkmış, elleri semada dua ediyorlarmış. Aynı saatlerde Eyüp Sultan Camisi'nin önünde taksicilik yapan bazı kişilerin anlattıkları da insanı hayretler içerisinde bırakıyor. Taksinin içerisinde oturmuş müşteri bekliyordum. Gözüm birden caminin duvarına ilişti. Duvarları nurdan varlıklar kaplamış tutuyorlardı. Mezarlıklarda yatanlar kalkmış hep beraber dua ediyorlardı.